Is the future.
Burası benim krallığım.
This is the future.
Evet, karşımızda Katarina var. Yani bu Katarina lane'de eğer jungle'ı gank alırsa maalesef bir tık güçleniyor. Hatta bu benim beşinci falan video deneyişim. Artık sıkıldım. Yani her seferinde kata geliyor, artık banlamıyorum ama yani Kata'ya karşı jungle'ı bir kere kesiyor beni. Kata bir kere kesiyor. Ondan ya sıfır iki oldum ya. Ondan sonra bir daha hiç ölmeden on on beş kill alıyorum ama başta sıfır iki başladığım için böyle izleyiciler direkt çıkar diye kapatıyorum maalesef videoyu. Umarım bu videoda böyle bir şey olmaz. Adam A F K bekliyor zaten. Ne yaptığını anlamıyorum şu an. Keserim bu arada kule altında. Hiç acımam da. Dur bir bakayım. Ha, dediğim gibi bıktım artık. Şunu bir bu yesin kafasına. İyi tamam, buradan kesebiliyoruz arkadaşı. Gayet güzel abi. Zorlanarak şöyle bir ilk kanı dökelim biz. Kendine iyi bak abi. Tamam, şuradan bir kalkanımızı açalım. Şuna bir Q'yu verdik mi? Verdik. E Amumu kanka ne oldu? Aslan parçası seni. Tamam, Amumu'ya da dersini verdik birazcık. Her videoda söylediğim gibi abi stun'ı falan bekletmiyoruz acil bir durum olmadığı zamanlarda. Bak şuna hemen attım Q'yu. Şu an stun'ım var, bekleteceğim diye bir şey yok bak. Direkt aldım farmı. Alamadım aptal gibi attığım için. Hop hemen Q ile farmımı aldım. Manamı ve bekleme süresinin yarısını kazandım. Hop attım, kazandım. Çok basit bak, direkt stun'ımı bekletmiyorum. Şu an burada Amumu gank mi atacak? Kasa, kata beni mi kesecek? Hop attım stun'ımı. Ama gayet rahat bir lane geçiriyoruz abi. Şu an arkama yaslandım abi. Kahvemden yudumlar alıyorum. Umarım on birde falan F F vermezler. Biliyorsunuz yeni bir sistem geldi. Eğer takımınızda A F K varsa erkenden F F verebiliyorsunuz ve L P'nizin, e, yarısı gidiyor. Yani diyelim on gidecekse beş gidiyor tarzında. Ama maalesef bizim Lee Sin'imizin de interneti koptu garip bir şekilde. Umarım kata gelir ya, tamam artık buradan ölmem herhalde kataya. Öyle düşünüyorum yani. Evet abi, bir sihirdarın bağlantısı kopup duruyor. Chat'i gösterelim şöyle. Aynısı bu arada bana da olmuştu. Gerçekten illet bir şey abi. Gerçekten illet bir şey. Şuradan bunu alalım. Artık base atmaya da gerek kalmasın. Bir tane daha pot çekip hemen lane'e uçacağım. Abi artık Sirdar'ın yani şey olduğu için, durmadan bağlanıp koptuğu için şöyle anlatıcıyı bir beşe indirelim. beşe indireceğim. beşe indireceğim abi. Peki ona indireceğim o zaman.
Sıfıra alıyoruz arkadaşlar. Evet, Kata da yani gayet rahat bir şekilde kasmış biz yokken. Hemen şöyle şunu atalım kafasına. Şak. İyi de bir hasar verdik arkadaşa. Buraya atlarsa geberir diyecektim. Atlamamayı tercih etti. Gayet güzel. Bak şimdi adamı nasıl keseceğiz biliyor musun? E'ye basıp hız alacağım. W flash'la stunlayacağım. Auto Q Ignite ile de keseceğim. İzliyor musun? Bak anlatıp uyguluyoruz bak. Seri bir şekilde gördün mü? Yani orada S S M S atıyorsunuz da abicim ben burada videodakilere bir şey anlatıyorum. Amumu'yu S S diyorlar bana. Neyse. Bu Amumu'yu da keseriz bu arada ya. Hani şu Q'yu yesen bir. İyi, fena da hasar yemiyor aslan. Of. Artık kuleden hasar yemeyi bırakırsak sevineceğim ama sana da şöyle vurmamız şart be kanka. Vallahi şart oldu. Şimdi Tibbers'ı şuraya yönlendireceğiz ki yanımıza ışınlansın, ölmesin. Bizi koruyacak çünkü bu. Gel bakalım aslan. Ha, tabii bizim canlımızın Q'su bir tık kötüydü ama problem değil, problem değil. Neyse de ya, dur bakayım. Gerçi ben bunu kesemez miyim? Şöyle vursam kafaya bir tane. Okey okey, bir Q'luk canı kaldı. Belki canlımız keser onu. Çok tatlı olur keserse. Oo tamam, bu aslanı ben bir dive hazırlayayım şöyle hemen. Şu an farmın bir önemi yok. Adamı dive'lamamız lazım diyecektim. Bizim Janna bana kaçmayı düşünecek mi? Ha bir de atlıyor bak. Bir de at beni kesecek ki bir de atlıyor. Tamam, şu Amumu tabi gelmesin de bir sıkıntı çıkarmasın. Hemen bir base çekelim. Hemen abi infila çektik. Bunu aldık. Bir de pot çekip lane'e uçalım. Evet, bu aslana bir şey yapamayacağız şimdilik abi. Çünkü bol bol farm var. Farmlardan hasar yemeyi pek pek istemiyoruz çünkü. Şimdi şuna vurduk. Şuraya bir W çakalım. Şunu Q ile alalım. O da artık kuleye kurban gitsin. Janna'mız orada bir tık trollüyor gibi. Bakalım bakalım bakalım. Tamam, yetiştik ya. Gayet güzel bir şekilde kestik. Şimdi Tibbers'ı burada tutuyorum ki Q'su Tibbers'a değsin ama şimdi sen gel. Bak arkaya attık W'yu, adam stun'ı yedi. Abi bak ben orada anlatıyorum. Güzel bir hareket yapmışım, gelip çalıyor abi. on beşte next demek lig oyunda ama neyse okey. He, bu adam af kalıp duruyordu. Tamam ya, bir tık kasmış olur en kötü. Tibbers'ımızı verelim şuraya abi, birazcık gün ateşi görevi yapsın. Şuradaki farmları falan taklasın. Tamam, bu kadar yeter canım, gel. Şimdi hemen Tibbers'ı getirmeyeceğiz ha. Şuradaki minyona fokus olduğu zaman diyecektim.
Hemen base'e şöyle iki tane skill'i basıp uçuyoruz yani. Hemen hemen hızlı hızlı. Oo, burada aslan parçaları Drake yapıyormuş da bir dakika. Şöyle ördeği çaktık. Okey. Amumu'ya dön. Amumu'ya dön abi. Amumu'ya dön. Amumu'ya dönme. Kata geliyor çünkü abi. Şöyle buradan bir çıkışımız olsun. Ama bak kata kaşınırsa seni kesebilirim bak. Kata gel buraya. Kıyamam lan. Lan var ya, o Q'yu bıraksam böyle oturmuş orada base atıyor böyle. Kötü hissettim kendim de. Bu aslan bize bir Q dener mi ya oradan? Şak. Yani Tibbers'ımız bir tık maymunladı orada. Luden'i farmlara harcattı. Onu yapmasaydı gayet güzel bir kill alacaktık ama anla ki anla ki. Atlarsan ölürsün buraya kata. Elime de elime de. Okey. Buna bir E basıp şöyle Q'yu atabilirsek ölür de. Tabii ki de pussy bir kata oyuncusu yani karşımızda durduğuna göre. Şunu ya. Abicim yemeyeceğim mi sen hiçbir şeyimizi ya? Hop E'ye basalım şöyle ölmemek için. Tamam ya, seri bir farmlar alalım da bir base çekelim. Sıktı bu adam. Yo ya da çekmeyelim. Potlar da duruyor. Niye base çekelim ki? Yalnız abi oradaki Doge'un klasını görenler abi beğeni butonuna basarsa ve üç tane yorum atarsa abi çok sevinirim. Lan. He, yine arkaya dodge'layacağımız anda ama öyle bir dünya yok kankam. Hadi. Evine ha kanka, hadi bay bay. Şimdi onu bir yatırdık mı? <laughs> Abi vallahi yaptık bak, Tibbers'a hızı verdik. Adam Q'sunu Tibbers'çığımıza attı. Sen şunu bir ye. Yat bakalım, tam ulti atarken adamı böyle bir base'e uğurladık. Adam şu an kahvesine şekerini attı abi iki tane. Base'inde böyle doğmayı bekliyor maalesef. Bu arada abi kata geliyor olabilir. Şöyle uzaktan ittireceğiz bak. Hatta buraya ben bir W çakayım. Tamam abi, Tibbers'ımız da yani enayi mi bak. Mis gibi aldı. Çoğu oyuncudan iyi oynuyor. Tibbers'ı burada tutacağız şimdi abi. Base atarken bize böyle bir bodyguardlık yapacak. Gayet güzel bir bodyguardlık yaptı. Şimdi bak. Zhonya alınabilir ama ben burada kendime güvendiğim için iki tane aşırı büyük sopa çekiyorum. Eğer full A D bir takımsa direkt Zhonya çekin. Bir iki kere öldüyseniz yine Zhonya çekin. Olmadı çak Rabadon'u böyle dokuza bir gidiyorsan win'le geç. Kata, kataya direkt tek atarım da şimdi. Hmm, tabii dodge'umuzu öğrendi artık. Atla. E kanka kestim mi? Kestim mi? Kestiysen kestim de.
Aa, bak şimdi bak. Şimdi bu adamın yaptığı adilik. Yani Tibbers'ımız ne kadar bin yüz vurmuş diyecektim. bin doksan dokuzda kaldı. bin doksan dokuz vursa da adam anladı yani bizim adamı böyle şakaladığımızı, maalesef flashladı. Buradan bunu alıp hemen lane'e gideceğiz. Evet, baktık minimap'e, Katarina ve Amumu bot lane'de. Biz ne yapacağız? Buradaki kuleyi açacağız. Adama f-, attığımız farkı katlayacağız. Orada Lee Sin tekrardan bağlantısını kaybetti. Önemli değil, biz kuleye vurmaya devam edelim. iki yüz iki yüz. Hatta ben diğer kuleye de vurabilirim diyecekken Braum geldi ve bu fikrimi birazcık egale etmiş oldu. Kai'Sa gelirse direkt teki atarız kafasına. Şöyle buralarda böyle bir gizlenelim bakalım. Buradan bir yerden çıkar belki. Okey. Janna'ya geliyorum. Oy Janna. Müthiş oynadı bu arada Janna. Rakibi haşlamış oldu da. Aa, ayağımıza kill mi geliyor? E, bye bye. İyi bak kendine. Q W. Bak şimdi bak. Beni sinirlendirdin kanka. Yat. <gasps> Oh, ölmedik abi. Oh, vallahi orada ölseydik. İntihara kalkışacaktım da. Vur! Vur lan Tibbers. Helal. Bak adam saygısızlık yaptı. Orada ignite atıp önümde böyle base mi attı? Vurmadı mı? Onu ben yaparım. Bu dünyada benden başka kimse yapamaz o hareketi. Dersini vermiş olduk. Hemen burada Rabadon'u alacağız. Üstüne bir de nerede? Bunu alacağız ki böyle beni taklit eden insanlar beni taklit edemesin. Evet, şöyle Blue'umuzu yavaştan alalım biz abi. Hop. Yat. Bir dakika. Ezreal'ımızı orada böyle bir tek bulmuşlar bizim Ezreal'ı. Hayırdır? Q'yu attık. Havadayken stun'ı çakıp ultiyi attığımız zaman Katarina'yı burada kesmiş bulunduk. Hemen hemen ardından şuradan Lee Sin'in Q'su bitmeden W koyamadığımız için kill'i Lee Sin aldı ama adamları kestiğimiz için takımca üstün olmuş olduk. Hemen abi şu dil çıkaran öyle emojimizi de atalım abi. Öyle yapalım adamlara. Şimdi bak dediğim gibi Tibbers'ı bir şuraya koyalım. Arabaya fokuslansın kule, öyle Tibbers'ı koyacağız ki Tibbers ölmesin. Bak arabaya fokuslandı. Hemen Tibbers'ımız seri seri vuracak abi kule. Şimdi seri seri vur oğlum. Vur bakalım oğlum. Ne oldu? Yetmedi mi kalkan aslan? Burada şimdi bir çıkalım. Ya da ultimiz geliyor birazdan ya. Çıkmaya da biliriz. Şöyle bir bakalım. Sakinliği korumak lazım tabii bu noktada. Stun'ı çaktık. W koyduk. Tam auto Q diyecekken Braum'un kalkanı onu demememizi. Braum'un kalkanı onu demememizi sağladı. Orada konuşamadık ama önemli değil. Q ulti Q. Aferin oğlum Lee Sin.
Şak diye W'yu atıp killimizi çalalım oradan seri bir şekilde. Ama da çalacağız. Ya da çalmayalım. Bak. W flash ulti Q. Gayet seri bir komboyla rakibimizi çöpe attık. Adam bir dinlensin abi. Hemen şöyle Tibbers'ımızı da çekelim yanımıza. Tibbers'ı şuraya yollayacağım abi. O kendi gitsin şuradaki farmları falan alsın. Hatta bak. Biz burada böyle oturuyoruz. Çay içiyoruz. Adam bizim için farm yapıyor bak. Al onu da. Demek ki abi Tibbers'a bırakmayacakmışız farm işini. Deneyimlemiş olduk. Gayet güzel oldu. En azından deneyim sahibi olduk diyelim. Oo, Zhonya'mız bitmiş. En iyideki süper üçlümüz de bu abi. Luden, Rabadon, Zhonya. Roket kemer yerine Luden alıyoruz. Hemen base'imizi çekelim. Şak çektik abi. Şimdi bir hiçlik akar. Hemen bir gidelim lane'lere, böyle bir tokat atmaya falan gidelim. Oo aslan ne yaptın? Sen o yedi yüzü bir yere bakalım, bir daha gelebiliyor musun yanıma? Uzaktan uzaktan vuruyoruz abicim. Bak ama Braum kanka kaşınıyor musun sen? Bence kaşınıyorsun ya, ne düşünüyorsun? Aa, bak şu an çok sinirlendim abi bak. Şu an sinirlendim. Kai'Sa'ya daha çok sinirlendim. Auto W. Sen bir dinleniver aslan. Bana bir yardım. Teşekkürler. <gasps> Burada birini alırsam dört yüz L P çekiliş yapıyorum. Maalesef çekilişimizi iptal etmek zorunda kaldık. Burada Doran'ı satıp şunu alıyoruz. Ultiyi ben sana attım ama pek de sıkıntı olmaz değil mi ama? Tamam, canlımız geldi ya. Ha. Atla. Tamam, sana Ignite'ı verdik. Zhonya'ya giremiyoruz çünkü Zhonya'mız yokmuş. Hop hop. Benim janlama, benim janlama yat. Orada ayar yapıyoruz. Bizim janlamızı geziyorlar. Öyle bir dünya yok. Artık bitirebiliriz abi. Alın size beş video denemesinden sonra en iyi videosu. T R'nin birincisinden alın size abi en iyi videosu. Ya umarım birkaç hafta daha en iyi videosu istemezsiniz artık. Yani yordu gerçekten, video denemeleri beni yordu bak. Şu an iyi hissediyorum. Güzel videomuz çıktı ama o video denemeleri var ya, o video denemeleri. Beni yoruyor bak. Vallahi yoruyor bak. Vur abicim ya, vur, korkma. Ha. Şöyle bir dakika. Bir dakika. Sen bir şöyle bir dinlen. O Q'yu da tabii ben yemiyorum kanka. <gasps> Tamam. Gel oğlum canına.
Bir dakika şimdi bak. Burayı güzel oynayacağız. Güzel oynayacağız. Bekleyin, bekle, bekle. Hmm. Oh. Aha. Tamam sen yat. Sen de yatabilirsin. Ha, hemen Zhonya'ya girelim. Yat. Tamam. Vur oğlum Tibbers. Tibbers'ım ölmüş. <gasps> Tibbers'ım ölmüş. Evet şimdi bizimkiler Drake alıyor. Ben de burada Drake'i savunacağım. Gel bakalım Kata. Ya da Kata da olmayabilir. Okey sen gel. E'yi verdik abi. Bastır oğlum Tibbers, bastır. Abi canla yaptığın ayıp bu arada ya. Tamam Ezreal istiyor madem alsın. Abi ben almadım. Vallahi Tibbers'ım aldı. Benlik bir durum yok. Of. Abicim hadi benimki yanlışlıkla oldu da bu Camille ne yapıyor? Yani Allah aşkına. Gel. Hop diyecektim. Kill alamadık. Hasarımızı çok merak ediyorum. yirmi iki altı bitirdik. Hemen bir hasarlara geçelim. Evet abi S artı kazanmışız. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Tam kırk sekiz K vurmuşuz. Yani rakibi takımı üçe dörde beşe altıya yediye sekize katlayamadık ama ikiye üçe katladık en azından. Umarım en iyi isteyenler mutlu olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.